Vur sağlı çama vur. Vur vur 2'de. Tek vur tek vur, çık geriye çık geriye. Hazır, döneceğiz sonuna. Çiftle dön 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 hazır. Koş. Çek bana bas. Tek vur tek vur tek vur, devam et. Tek vur tek vur, yürü yürü yürü, 70 hazır, koş. Koş 70 hazır. Vur. Vur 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 45'te vur. Vur. At float float at float at float at float at. Babaları geldi şimdi. Vur. Seri vur seri vur seri vur 2'de. Hemen ZT atıyorsun. Barbaros'u tekle. ZT kolu gel, bollu doğru. Gel gel yürü yürü. Bak görüyorum geliyor bak, kapital geliyor hazır. Yürü şimdi önüne doğru. Yürü yürü direkt yürü. Direkt ağacın oraya ağacın oraya. Sağlı sağlı hazır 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 hazır. Çek vur çek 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 çek. Vur seri vur vur, hepsi oturdu vur. Vur vur, ölecekler vur. Vur lan vur vur 45'e bas. Bas bas lan bas bas. Önüne doğru koş. Koş önüne. Asas mı vardı lan? Bir şeye takıldım ben. Yürü önüne. Sağ altına sağ altına hazır. Hazır. Çek bas. Çek vur seri. Seri vur, server kalktı oradan vur. Vur vur, server kalktı vur. Kaldır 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 kaldır. Neyin varsa vur. Neyin varsa vur. Vur. Hemen ZT. Geri gel sonra. Devam et sonra. Üzerine doğru koş. Yürü yürü 60'larla hazır. Hazır vur. Çık geriye sonra. Çık geriye. Çık. Çık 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 çık. Mana fulle mana fulle. Niye yemedin amına? Tekle o soldakini. Dön sola. Dön sola. Suya doğru dön. Mana çekeceksin. Koş suya hazır. Koş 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 koş. Sağ sağ hazır. Çek vur. Çek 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 çek. Çek seri vur. Seri vur. Çık erik medarına. Çık erik medarına. Çık erik medarına. Bir de iki de vur. Hepsi oturdu vur. Vur iki de vur vur. Hepsi oturdu vur. Kaldır kaldır kaldır. Sağ suya doğru hazır. Çek vur. Vur seri vur. Vur vur suya doğru vur. Vur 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 iki de vur. At float. Vur seri vur. Seri vur. Seri vur iki de. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur vur. 5'e kapat. At float. Otur bak vur. Vur vur server kalktı oradan. Vur mana bas vur. At float at float. Float at float at float at. Float at float at float. Float at. Tek atmış hazır. Vur. Vur. Vur vur 2'de. Vur. Vur seri vur. Seri vur. 45'e kabas. En soldan, en soldan koş. En soldan koş staff'a. Koş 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 koş. Koş staff'a gir. Lider oyna. Lider oyna. Lider var içinde. Vur devam et staff'a. Poinex vur devam et önüne de. Gel şimdi fel altına. Koş. Gel fel altına. Ne çok hazır. Hazır. Parla çık attı kafan hazır. Vur şimdi. Seri vur 2'de. Seri vur hepsi vur. Devam et öne doğru koş. Vur. Seri vur 2'de. 2'yi bas kafana bas. Gel geriye sollu hazır. Sağlı önüne doğru hazır. Vur. Vur seri vur. Seri vur 2'de. Seri vur. Seri vur seri seri bas seri bas. İleri doğru uzat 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 uzat. Hemen ZT atıyorsun. Çakanı tekle çık geriye doğru. Öldü herhalde.
Devam et önüne doğru. Yürü. Yürü. Yürü yürü hazır. Vur. Vur seri vur. Vur vur seri vur. Seri vur. Kafana doğru bas. Kafana doğru bas. At flot haberlere. Tamam bir tur beklesene, dağılma. Geri gel. Kafa atma. Geri gel. Arkana hazır. Dön şimdi uzat. Vur vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur seri vur. Vur vur 2'de. Devam et önüne doğru yürü. Et önüne doğru. Geri gel. Kafa atma. Geri gel. Arkana hazır. Dön şimdi uzat. Koş. Koş koş yaklaş. Hazır. Çek vur. Vur seri vur. Seri vur. Devam et önüne doğru yürü. Durma koş. ZT kat. Çık geriye hemen. Seri. Çık geriye. Dön şimdi arkana. Dön şimdi arkana koş. Hazır. Vur. Vur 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 her şeyini. Vur her şeyini vur. Vur vur neyin varsa vur. Devam et önüne doğru koş. Yürü. Çek bana bas sağla. Vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur. 45'e kabas. Bir tane nova atamadım. Amına kodumun kiti öyle bir kit. 70 hazır. Vur. Vur vur 70'ini vur. Vur çık geriye sonra. Çık geriye. Çık geriye. Çıkıyorsunuz geriye. Çık çık aldım ben Madi'yi buraya. Çık geriye de durma. Durma, staff oynayarak çık. Bak staff oynayarak çık. Staff oynayarak çık. Durma durma durma. Aldım. Geriye doğru gel. Dön şimdi arkana. Arkandan dön arkandan dön. Hazır koş. Hazır koş. Çek vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur vur 45'e kabas. At. Çık geriye sonra. Çık. Çık. Çık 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 durma çık. Çık durma. Çek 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 seri vur. Vur vur seri vur. Seri vur at flot. Vur seri. Teklesene o küp atan kim? Ben geçtim önüne. Çık geriye çık çık arkana hazır. Dön şimdi arkana hazır koş. Çek vur. Çek çek seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur ortaya. Hemen ZT atıyorsun. ZT atıyorsun. Fırlat. Hazır arkana. Hazır. Dön. Vur. Seri vur Kinova. Seri vur. Seri vur sen. Seri vur. Seri vur. Ben seni çektim yanıma. Hazır önüne bana çekecek. Koş hazır. Çek vur. Çek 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 çek. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur vur. 45'e bas. Bas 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 bas. At vur sonra. Hazır. Hazır. Vur. Çek vur. Vur 2'de. 2'de vur. 2'de vur. 2'de vur arkasına. Vur 2'de. Vur 45'e bas. Bas bas. Hayırlı slow at lan. Vur seri vur. Seri vur Kinova tepeye vur. Vur seri vur vur seri vur. Seri vur. Vur. 45'e bas. Bas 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 bas. Bas. Hemen ZT kat. ZT kat. Arkanda geliyor. Durma durma. Öne doğru devam et. Öne doğru devam et. Tepeye doğru. Tepeye doğru. Tepeye doğru. Staff oynayarak koş. Tepeye doğru staff oynayarak koş. Yürü yürü yürü. Dara doğru. Dara doğru devam et dara. Dara doğru devam et. Hazır. Hazır. Vur dara. Vur dara. Vur dara. Tek atmış. Vur. Vur. Devam et önünde. Durma. Durma durma durma. Staff atarak yürü. Float at. Koş. Uzat. Vur. Vur. Ferik 5 at. Ferik 5 at. Ferik 5 at. Hemen ZT kat. Tut teklesene. Elle tut tekle. Kalk kalk. Git. Uzat. Vur. Vur vur. Seri vur. Seri vur. O büyümüş var önü kafaya. Vur. Vur. Hemen ZT kat. ZT kat. Geri gel. Geri. Dön şimdi arkaya tekrar hazır. Vur. Vur vur vur. Neyin varsa vur. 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 Vur vur. Neyin varsa vur. Neyin varsa vur. Neyin varsa vur. Ölecekler. Vur yürü. Yürü. Yürü yürü. Tekle tekle tekle. River falan var. Tekle. Yürü. Yürü. Çek vur. Çek.
Seri vur. Seri vur, seri vur, seri vur. Devam et önüne doğru. At float. At float, at float armutlara. Çık geriye doğru. Çık geriye sonra. Çık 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 geri gel. Dön şimdi arkana tekrar dön. Tekrar dön. Koş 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 koş. Tekle şu asası. Asas. Vur seri vur. Seri vur. Seri vur, seri vur, seri vur. At float. Float at float. Haberleri float at. Ben de sol altına atmış hazır. Çamur oraya uzat. Vur. Vur çift atmış vur. Vur vur çift atmış vur. Geri gel sonra. Kriptik gelecek. Çık geriye. Vur. Vur vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Vur vur seri vur. Mana basma. Koş koş direkt koş. Çekme hazır. Yürü. Hazır uzat. Vur. Devam et önüne doğru. Tek vur yürü. Yürü. Yürü yürü 70 hazır. Çek vur. Seri vur. 45 at. Çift 45 atıyorsun. At. At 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 at. Hemen ZT atıyorsun. Çiftle. 60 hazır uzat. Vur. Seri vur. Vur vur her şeyini. Vur vur her şeyini. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Vur. Önüne doğru devam ediyorsun. Devam et önüne doğru arkan gelebilir. Hazır hazır hazır. Sol uzat. Hazır koş uzat. Vur. Seri vur. Seri vur. Seri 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 vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur 2'de. Seri vur. Vur vur bas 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 bas. 45'e kapat. 45'e kapat. Restore sil. Sil. Sil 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 sil. Çık geriye sonra. Çık geriye. Çık geriye. Geri durma durma. Solu düşebiliriz. Hazır. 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 Düş şimdi koş. Mana çektin hazır. Çek vur. Seri vur. Seri vur, seri vur. Bizim girişe doğru sağla açıl. Bizim girişe doğru sağla açıl. Bizim girişe doğru sağla açıl. Aynen uzat vur vur seri vur. Seri vur. Vur hepsi öldü vur. Vur lan vur vur yürüyorlar salaklar vur. Vur. Hemen kafana ZT at. ZT at geri geliyorsun. Geri gel. Geri gel. Geri. Önüne hazır. Vur. Vur çek manayı da. Vur seri vur. Seri vur lan görmedi salaklar. Vur. Vur. Vur vur 45'e at flot. Flot at. Flot at. Flot. Çek bas. Vur seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Çık geriye sonra. Çık geriye. Çık geriye. Çık geriye. Mele gelecek. Çek. Çek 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 çek. Çek çek çek. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri seri bas. Seri bas. Seri bas. Vur vur. Vur. Vur vur. Restore sil. Restore sil. Restore sil. Restore sil. Restore sil. ZT at. ZT at. At flot.